Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bir günde e, bugün de e, Pixel Gun'ı çekiyorum arkadaşlar. E, arkadaşlar Pixel Gun'ı tekli çekmeyeceğim. E, story mode'dan gitmeyeceğim arkadaşlar. Pixel Gun'ı arkadaşımla Sait arkadaşım Sait'le beraber çekeceğim. E, şimdi lokalden şimdi lokale girdim arkadaşlar. Adı e, Murat, benim adımı koyayım. Mu- ah Murat dedim. Murat diyeyim haritanın adını arkadaşlar. Five Nights at the Freddy's'in şeyini de kuracağım arkadaşlar. Güzel olacak. Ee, Five Nights at the Freddy's seven çoktur. Ama aa ya da yok. Five Nights at the Freddy's'te. Scary Pizza'da yani. Ee, şunları biraz fazlalaştıralım. iki art çarpı. Tamam. Ya da şöyle dört arttı. Create. Tamam. Şimdi kuruyorum ben. Ben Blue'ya girdim. Arkadaşım da Red'e girecek. Tamam, oyuna giriyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, başladık. Hadi bakalım. Evet, gerçekten Five Nights at the Freddy's. <gasps> Geber lan. Sait adını değiştir Sait. Bekle, sıkmıyorum Sait, adını değiştir. Arkadaşlar ad nereden değişiyor ya? Arkadaşlar neyse ya. Tamam tamam, oyuna devam. Öldürdü arkadaşlar beni. Arkadaşlar şimdi bakın. Arkadaşlar bayağı korkunç. <gasps> Oo, Bonnie arkadaşlar. Şunu bir bulayım da. Ama animatörlükleri reklam olmasın diye aynı yapmamışlar. Bakın. Şu kanın tipe gelin. Sizce nerede bu? Nerede ya bu?
Headshot. Adam çıkanın yanına girmiş gördüğünüz gibi. Nerede? Kameralara bakalım. Kameralarda gözükmüyor arkadaşlar. İşe yaramaz kamera. Kameralar ya. Tuvalete gel. Nasıl bir şey? Tuvalete bak. Oğlum. Şöyle sniper'la indireyim de arkadaşlar daha şekil olsun. Hop, yanlışlıkla sıktım. Neden iyi bulamıyorum? Çünkü arkadaşlar arkadaşımın şeyi de animatroniklere çok benziyor. Robotlara. İskelet yaptı. Ve headshot. Arkadaşlar şimdi kertenkeleye gidelim. Arkadaşım da roket kullanıyor. Say neredesin? Gel hadi, müziğin çaldığı yerdeyim. Hadi gel erkek erkeğe. Hadi erkek erkeğe gel. Korkmuyorsan. Hadi lan. Hadi oğlum. Ne oldu lan? Beyler nerede? Neredesin oğlum? Ha. Salondayım ben de. Lan! Beyler nerede bu ya?
Burada da yok. Müziğin çaldığı yerdeyim de. Hadi gel, korktun mu? Lan. Yok. Vallahi bulamıyorum. Neredesin lan? Lan. Gördüm mü? Lan. Oo, el bombasıyla öldürdü. Çok iyi. bir dakika yirmi on dokuz saniye kaldı arkadaşlar. Bu haritayı bitirelim hemen. Kapıya bakın böyle. bir dakika altı saniye var. Neredesin? Ben aynı yerdeyim. Boom. Ve headshot. kırk bir saniye kaldı beyler. Beni bir kere öldürdü. dört bir. Bakalım çevirebilecek mi? Ben artık roketle geziyorum. Bundan sonra bir harita daha çekeceğim arkadaşlar. O da arkadaşımın istediği haritayı çekeceğim. Bulabilirsem. Havalandırmadayım ama bu kameraların hepsini yerim. O Game Center'dan da şey kazandım. Nerede ya? Oo, ben yendim. Tamam arkadaşlar, bir harita daha kurayım. Bakalım. Şimdi Sait'le beraber bir harita daha kuralım. Hmm, hangisi olsun? Extra large map bu. Çok büyük, bunu kurmayayım. Sniper Force Force çekeceğim. Tamam. Sniper Force yapalım o zaman. Hop hop hop. Ay yanlışa girdim ya. Kuracaktım ben. Hemen düzelteyim arkadaşlar. Oo, çok kişi var burada da. Hemen çıkayım. Hemen kurayım ben. Lokal. Create'e girelim hemen. Sniper adası. Heh.
Tamam. Kuruyorum ben arkadaşlar. Yine ben bu sefer red olacağım arkadaşlar. Bu sniper yeri sniper'la indiriyorsun. Saklanma yok. Çok iyi. Saklanma yok. Mikrofonda olsun. Tamam çek. Arkadaşlar şunu çaktırmadan. Şu tahtaların arkasından görmesin. Oo, arkadaşımız pes edecek sanırım. Arkadaşlar. Sniper gitmiyor oraya. Lan. Gitmiyor oraya. Şimdi öldüm lan. Ölmüyor mu lan bu? Ha, kendi tarafımda olmadığım için. İndiremezsin beni. Şu an, aa, kafasına. Kendi tarafına git. Kendi tarafına. Kendi tarafına git. Arkadaşlar biz de şöyle. Aa, kendi arasına girmemiş. Ya hiç gitmiyor şurada. Lan sniper'ım bitti. Ha, vuramazsın ki, vuramazsın ki. Ha? Atamazsın, kusura bakma. O kaçayım ben. Üstten alacağım adamı. Ha, sniper'ım bitti ya. Lan düştü. Lan neyse, mermi geldi. Canın gitmiyor ya. Lan. bir sıfır.
Lan. Oo, kim ya? Ya ikimiz aynı takımdaymışız arkadaşlar ya. Neyse çıkayım bundan. Arkadaşlar hoşça kalın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir tanesinin online'ını çekemedim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.